Merhaba arkadaşlar, ben Lox Extra. Bugün yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün bu video yeni kanalımızın ikinci videosu. İlk videoyu dün attık size. Bandicam indirelim, kurulum, kullanım. Bunu göstereyim şöyle size. Daha 10 görüntülenme olmuş maşallah yani. Bu kadar da beklemiyordum harbiden. En azından bir 20 olaydı, 30 olaydı. Neyse. Gerçi daha sayfa daha dün açıldığı için yani normal bir şey. Neyse. Evet arkadaşlar. Geldim tekrardan. Az önce konu neydi? <laughs> Ben unuttum onu. Neyse, şundan bahsediyorduk galiba. Evet arkadaşlar, bugün Camtasia Studio ile Camtasia Studio 8 ile şöyle göstereyim. Camtasia Studio 8 ile birlikte intro, template intro yapmayı göstereceğim. İlk başta Google'a template intro yazıyoruz. Yani template intro. Hayır, kusura bakmayın arkadaşlar, çok hastayım. O yüzden az önceki videom da öyleydi. Neyse. Evet arkadaşlar, Google'a videolar kısmında template intro yazıyoruz. Gerçi ben şu linki videonun altına veririm. Siz direkt girersiniz, uğraşmazsınız bir daha. Arkadaşlar önce bakın. Evet, sinema 4 boyutlu yazanlar var bakın burada. Bu sinema 4 boyutlu yazanlardan olmayacak. Aa bak, benimki duruyor arkadaşlar burada. Mesela benimkini göstereyim size. Giriyoruz arkadaşlar. Burada top 5 diyor, yani 5 tane şey var. Reklamı geç. 5 tane top 5 intro var. Benimki hangisiydi göstereyim hemen arkadaşlar. 5. Evet, şöyle bir şey var arkadaşlar. Hemen benimkini göstereyim. Evet, 2 bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunun bir de sesi var. Şu an duymuyor olabilirsiniz çünkü kapattım. Şimdi o kaç numaralı introyu da hemen bakalım arkadaşlar. 2. 2 numaralı introymuş. 2'yi buradan buluyoruz arkadaşlar. Mediafire 2'nin linkine giriyoruz arkadaşlar. 2'nin download, yani 2'nin indirme linkine. Buradan indiriyoruz arkadaşlar. 691.54 KB, hiçbir şey değil neredeyse. İniyor arkadaşlar kendiliğinden. Ben zaten önceden indirmiştim. Yaklaşık bir 15 saniye falan sürüyor. Evet, burada. RAR dosyası olarak geliyor. <clears throat> Şimdi şurayı kapatalım.
Evet arkadaşlar, şimdi RAR dosyasına giriyoruz. Intro template dosyası, file folder giriyoruz. AE part var, C4D part var. AE part'a giriyoruz arkadaşlar. Burada Martin Tangevak The God işte şeyin intronun müziği bu arkadaşlar. Bunu da şeyin üstüne atıyoruz. Masa üstünün. Şunlar ikisinden biri de şey görüntüsü olması lazım. Şimdi atıp bakalım ikisine de arkadaşlar. Kapatalım bunu. Red Overlay diyor. Bu değil tabii ki. Allah Allah. Şimdi olmadı bu. Nerede bu? Allah Allah. Böyle olmaması lazım bunun. Neyse arkadaşlar, ben şu problemi çözüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Ben az önce yanlış RAR dosyasını almışım. No, az önce bizim indirdiğimiz buymuş. Şimdi buna giriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi template by Ozone. Şimdi önce bir tane audio yani şeyin intronun müziği. Bir de render yani intronun görüntüsü geliyor arkadaşlar. Bu ikisini atıyoruz. Render'ı kontrol edelim, yine az önceki bir şey olmasın. Evet, bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Camtasia Studio'yu açıyoruz. Evet. Bu intronun müziğini ve görüntüsünü ikisini alıp Camtasia Studio'nun içine atıyoruz. Evet, şu audio MP3 yazan bu sesi, bu da render yazan MP4 yazan o da görüntüsü. Bunları atıyoruz arkadaşlar. Bu arada eğer Camtasia Studio yeni indirmişseniz track 1 açık olacak burada. Şunu al, biraz büyütelim. Track 1 açık olacak burada arkadaşlar. Görüntüyü ve sesi aynı şeyde aynı etapta yüklemek istiyorsanız track 2'yi de açmanız gerekiyor. Şu artıya basmanız yeterlidir. Bu artıya basarsanız istediğiniz kadar şey açabilirsiniz. Şimdi ikisini de aynı yerden başlaması şeyiyle attık arkadaşlar. Şimdi buradan bir izleyelim.
Evet arkadaşlar. Bakın. Tam şurada kutu bak gösterdiğim yerde kutular, küpler, üçgenler falan havaya fırlıyor. O arada şu ortadan sizin nickiniz geçmesi lazım. Bunu ayarlayacağız biz şimdi arkadaşlar. Evet, tam sesin şurada başladığı yerde galiba, bir bakalım. Evet, tam şurada arkadaşlar. Burayı bulun. Tam nerede şarkının girdiğini, patladığını. Evet arkadaşlar, tam burada buraya sizin nickinizi ekleyeceğiz. Şimdi Camtasia Studio'dan şu ibreyi buraya getirdikten sonra Callouts'a geçiyoruz. Callouts'da şuradan aşağı doğru üst ve alt okları var burada. Alt okun da altında bir tane daha ok var. Buradan şu T'yi seçiyoruz arkadaşlar. Oraya bastıktan sonra. Buraya bu şey geliyor track 3'te. Buraya nickinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela nickiniz neydi? Ne diyelim? Benim eski sayfamın nicki mesela Soul Life Power. Bu arkadaşlar. Şimdi bunun yazı tipini, boyutunu, rengini falan değiştirmek istiyorsanız önce bunu şöyle bir içine almanız lazım arkadaşlar, belirlemeniz. Sonra buradan şu araya text yazan yerden istediğiniz şeyi seçersiniz arkadaşlar. Mesela şu şey bin makin, bu güzel bir şey. Güzel yani, gösteriyor. Bunu da göstereyim. Sonra arkadaşlar buradan yazı boyutunu büyütelim mi? 36 tam olmuyor. Biraz büyük oluyor. Neyse, 28 idare eder. Şimdi arkadaşlar tam bu ortaya yerleştirdikten sonra rengini değiştirelim. Neyse, beyaz iyidir. Evet, tam ortaladıktan sonra arkadaşlar. Şimdi bunu şu giriş yerlerini belirlemeniz lazım arkadaşlar. Giriş boyutlarını. Mesela burada demeye çalışıyor ki girerken bir şuradan başlayarak yavaş yavaş girsin. Mesela siz benim ne demek istediğimi anlamadınız şu an ama bir göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Tam şuraya geldiğinde yavaş yavaş girmeye başlıyor.
Tam şu noktaya geldiğinde girmeye başlıyor. Şurada tam çıkmış oluyor arkadaşlar. Dikkatli izlerseniz görebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş gidiyor. Buraya geldiğinde de yavaş yavaş bitiriyor arkadaşlar. Evet. Şu dış tarafı biraz şöyle kaydırabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Tekrar izleyelim. Bir de böyle deneyelim. Hafiften biraz daha almamız lazım ki şarkıyla aynı anda girsin arkadaşlar yazı. Olmuyor ya. Şu an girer galiba. Evet, şu an oldu arkadaşlar. Şimdi tam işimiz bittiğinde şunu en başa alıp klipini çekip en başa alıp bir izleyin arkadaşlar, tam olmuş mu? İzleyelim. Evet arkadaşlar, bunu bittikten sonra videonuz tam, intronuz tam bittikten sonra kaydetmek istiyorsunuz arkadaşlar. Kaydetmek için Produce and Share, yani kaydetmek ve paylaşmak için buraya tıkla diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Şuradan hangi şeyde olacağını seçiyorsunuz arkadaşlar. P'lerinde falan. Ben 720p'de makul olduğunu düşünüyorum. 720p'yi seçip bilgisayarınıza çok güveniyorsanız, çok ileri düzeyde olduğunu düşünüyorsanız 1080p de yapabilirsiniz. Benim bilgisayarım aslında 1080p'yi kaldırıyor. Ama şu an başka bir video çekme programı daha çalıştırdığım için 720p idealdir. Next diyorsunuz arkadaşlar. Buradan nereye kaydetmek istediğinizi soruyor. Ben desktop save. Şuradan da hangi isimle kaydedeceğinizi soruyor. Soul Life Power ama bunu kabul etmeyebilir belki. Power hangi isimle kaydetmek istiyorsanız. Finish diyorsunuz arkadaşlar. Rendering Project diye burada bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Ve şurada da bir dosya çıkıyor işte. Şu an bu dosyaya kaydediyor hızlı hızlı. Eğer bilgisayarınız şey değilse, yani çok RAM'i falan. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bilgisayarınız çok iyi değilse eğer bu biraz yavaş bitirir. Ama iyi ise ne diyeceğimi unuttum ya. Dediğim gibi yavaş bitirirse sorun etmeyin. Biraz yavaş sürer ama hemen bitirir. Neyse arkadaşlar, şimdi bitti. Buraya kaydetti kendini dosyayla. Burada şu Soul Life Power .mp4 diye bir MP4 video şeyi var. 716 kilobaytlık. Buna basın, izleyin bir arkadaşlar, olmuş mu olmamış mı diye.
Evet arkadaşlar, oldu. Benim şeyim de zaten böyle, biliyorsunuzdur belki. Bir dakika. Evet arkadaşlar, benim az önce mikrofonum kaydı, bu yüzden özür dilerim. Onu düzelttim. Evet arkadaşlar, benim introm da böyle. Zaten videoya başlamadan önce izlemişsinizdir. Her introyu videonun başına koymuştum. Ha, koyacağım yani. Benim intromu da göstereyim size isterseniz. Nerede? Evet burada arkadaşlar. Benimki de Unity diye kayıtlı. Hemen izleyelim. Evet. Lox Gaming. Sayfamın ismi Lox Gaming arkadaşlar. Evet. <clears throat> Camtasia Studio ile intro böyle yapılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istediğiniz bir şey varsa, eğer şu videoyu çek, şu videoyu yap falan diye bir isteğiniz olursa, buradan gördüğünüz gibi Facebook Lox Gaming 69 sayfasında özel mesaj olarak atarsanız sevinirim, ben de atarım. Eğer soru sormak istiyorsanız da Twitter AskFM, Twitter Lox Gaming 69, AskFM'de Lox Gaming 69. Buralara sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.